Sevgili Orhanca Bilgilenme ailem, Ebced hesabıyla burç yorumu yapmak gerçekten emek ve sabır isteyen bir ilim işi. Çoğu kişi bu kadar uğraşmak istemez ama ben bu kadim ilmi sizlerle paylaşmak için buradayım. Türkiye'de Ebced'le burç yorumlarını hazırlayan ilk kişiyim. Bu videolardan hiçbir maddi kazancım yok. Tek isteğim sizden abone olmanız, beğeni bırakmanız ve yorum yapmanız. Bir de oynatma listemizde sizi ilgilendiren konuları mutlaka bulacaksınız. İkizler Burcu Kasım 2025 Ebced yorumu. Sevgili İkizler kardeşim, Kasım ayının Ebced titreşimi 509 çıktı. Bu sayı sana şunu söylüyor: Düşüncelerini sadeleştir, kalbini dinle. Çünkü cevaplar zaten içinde. Uzun süredir zihnin yorgunluğu, belirsizlik, kararsızlık hissediyorsan bu ay o sis dağılmaya başlıyor. Kasım yeniden denge kurma ve kendi sesini bulma zamanı. Haydi gel birlikte bakalım bu kaderin titreşimi senin hayatında neleri değiştiriyor. İlk konumuz aile ve yakınlar, Ebced'de baktığımız. Evde konuşmalar bu ay biraz daha yumuşayacak. Geçmişte sert söylenmiş bir söz içten bir özürle iyileşebilir. Bir süredir uzaklaştığın bir akraba ya da dost yeniden seni arayabilir. Bu kez ne oldu diye değil, ne öğrendik diye yaklaş. Aile bütçende dikkat etmen gereken bir detay var. Küçük ama gereksiz harcamalar bereket enerjisini düşürebilir. Ebced 509 sana ölçü ve denge diyor. Biraz tutumlu ol çünkü Kasım sonunda ani bir harcama kapısı açılabilir. Gelelim iş, para ve rızık kapılarına. Onun için de Ebced'e baktık. Sevgili ikizler kardeşim, Kasım ayı iş ve rızık konusunda hareket başlatan bir enerji taşıyor Kasım ayı. Ama dikkat, hızla karar verip pişman olmamak için sabırla izle. İşinde durgunluk varsa bu ay ilk kıpırdamalar gelir ama sonuç Aralık'ta netleşir. Bu ay sadece o kıpırdamalar olacak. Yeni iş arayanlar için Kasım ortası 12 ve 20 Kasım arası umutlu bir dönem olacak. Bir teklif, bir duyum ya da eski bir bağlantı seni yeniden harekete geçirebilir. Kendi işini kurmak isteyen ikizler için bu ay zihinsel hazırlık ve niyet ayı. Yani henüz adım değil, strateji belirleme zamanı. Ebced 509 diyor ki her şey hazırsa Rabbin de yolu hazırlar. Ortaklık düşünenler kiminle yola çıkacağını iyi ölç. Bu ay sözleşme, belge, güven konularına dikkat et. Yanlış insanlarla yapılan ortaklık doğru işin bereketini keser. Geçen ay da böyle vermiştik.
Ve işverene, çalışana, iş arayana Ya Fettah Ya Rezzak zikirlerini hazırladık. Her sabah 11 defa okur, rızık kapılarını açan en yumuşak enerji bu. Evet, aşk, evlilik ve kısmet konularına da baktık Ebced'de. Bekar ve ayrılmış ikizler kardeşim. Ayrılmış derken evlenip ayrılmış, ikinci baharı bekleyenler. Bekar kardeşim, bu ay kalbinin sesi yükseliyor. Bir yandan artık aşka güvenmem diyorsun, diğer yandan içten içe keşke biri beni gerçekten anlasaydı diyorsun. Ebced 509'un enerjisi kalpteki kararsızlığı çözmek için geliyor. Kasım ortasında yeni biriyle tanışmak veya eski biriyle karşılaşma ihtimalin yüksek. Ama bu defa dikkat etmen gereken şey ne hissediyor sorusu, sözlerine değil hislerine güven. Evet, evli ikizler, bu ay eşinle aranda sessizlik varsa kırmadan konuş o kişiyle, eşinle. Kırmadan yaklaş, anlayışla davran. Evde huzursuzluk varsa dua ile enerjiyi değiştir. Özellikle ya Vedüd zikirleri evdeki sevgiyi arttırır. Bu zikri sık sık yapın karı koca. Kasım'ın 3. haftası barışma ve yeniden yakınlaşmak için çok uygun olacak. Enerjisi size uygun bu tarihin. Ve çocuklar ve hamilelik enerjisi. Bunu da işledik. Hamileliği geçen hafta vermemiştik. Çok sistem aldık bu konuda. Meğerse izleyenler, bekleyenler çok varmış. İlk konumuz çocuklar. Çocuğu olan ikizler için bu ay empati zamanı. Yaşları ne olursa olsun onların sessizliği bazen beni fark et çağrısıdır. Birlikte vakit geçirmek onlara vereceğin en büyük hediyedir sevgili dostum. Hamile kalmak isteyen ikizler hanımları için Ebced 509 güzel bir titreşim taşır. Kasım ayı rahim enerjisinin aktif olduğu bir dönemdir. Bakın bir seneyi geçtik. Bu ay bu konuda çok yüksek bir enerji taşıyor. Sabah güneşi doğmadan edilen dualar bu ay çok kabul görür. Ya Vehhab ve Muksit, Ya Muksit isimleriyle, Allah'ın isimleriyle dua edenlerin niyetleri desteklenir bu ay.
Ve sağlık ve enerji konusunda sık sık isteniyor. Daha önceleri hiç bunu yer vermiyorduk. İstek üzerine veriyoruz. Zihnin yorgunluğu bu ay bedene inebilir. Uykusuzluk, baş ağrısı, mide hassasiyeti, bunlar hep bastırılmış duyguların işaretidir. Ebced 509 sana diyor ki kendine iyi davran. Çünkü senin de bakım ve sevgiye ihtiyacın var. Hep başkalarına iyi davranma. Kısa yürüyüşler, sessiz zamanlar, sessiz zamanlar derken bir odanıza çekilin veya doğada yürüyüşler yapın yalnız başınıza. Doğalı su içmek, Ayetel Kürsü, Nas, Felak gibi sureleri suyun içine üfleyip, okuyup üfleyip ve o suyu içmek bu ay şifa enerjinizi güçlendirir. Ruhsal temizlik için haftada bir gün tuzlu su banyosunu öneriyorum. Zikir olarak Ya Selam hem bedene hem de ruha denge getirecek. Bu ay görünmeyen planlar çalışıyor. Bir kapı kapanırken bir diğeri sessizce açılıyor sevgili kardeşim. Ama sen hala kapanana bakıyorsan yenisini göremezsin tabii. Kasım ayı diyor ki bırak. Çünkü tuttuğun şey seni tutuyor. Yani geçmişi değil geleceği düşün. Affetmek, unutmak değil, yükü bırakmaktır. İşte o zaman kaderin enerjisi hızlanıyor sevgili dostum. Şanslı günleriniz 3, 9, 17, 24 Kasım. Şanslı sayılarınız 5, 1, 0. Ve şanslı renkleriniz açık mavi, gümüş, ince beyazı. Bunları aksesuar olarak üzerinizde taşıyabilirsiniz. Ve size zikir hazırladık. Ya Fettah, Ya Selam, Ya Vedüd. Bunlar barışma, denge, zihinsel açıklık için iyi gelecek. Ve sevgili dostlarım, sevgili ikizler kardeşim, Kasım ayında Ebced 509 sana şunu söylüyor. Karmaşa bitiyor, denge başlıyor. Kalbini sadeleştir. Çünkü huzur orada gizli. Sevgiye inan, sabra tutun, dua ile ilerle. Sen yeter ki yönünü ışığa çevir. Kader seni bulur. Sevgili Orhanca Bilgilenme Ailem. Bu yorumları Ebced hesabıyla hazırlamak kolay değil. Çok emek istiyor. Ama ben bunu tanıtmak, bu ilmi sizlere ulaştırmak için yapıyorum. Hiçbir maddi beklentim yok. Sizden tek isteğim abone olun, beğenin, yorum yapın. Ve kanalımdaki oynatma listemizde sizi mutlaka ilgilendiren bir konu bulacaksınız.